Evet arkadaşlar, bunlar da hidroforlar. Evet, binalarda kullanmak için hidroforlar. Aşağı yukarı üç dört katlı binaya suyu yukarıya çeker. Evet, bunlar da hidroforların e, topları. Bunların içinde lastik var. Şu yukarıdan şöyle göstereyim. Şuradan hava basılır. Kapağı açalım. Açamadık ya. Allah Allah. Evet, bak burada sibop var. Buradan hava basılır. otuz beş hava. Bunun içine su dolar. Hava basıncıyla motor vazifesiyle suyu yukarıya çıkarır. Bunlar da temiz su dalgıçları. Bunlar da aşağı yukarı e, garajlarda aşağıda oluyor. Bazen e, yağmur yağdığında aşağı doğru su birikiyor. Oradaki suları dışarıya atıyor. Normalde e, kuyularda, havuzlarda da kullanılır. Bunlar da dalgıç. Bu dalgıçlarda Alorko'nun e, beygir güçleri farklı farklı. Görmüş olduğunuz gibi küçük, büyük. Evet, bu dalgıçlar farklı farklı. E, en ufağından başlar, en büyüğüne kadar farklı farklı dalgıçlar. Bunlar da dalgıçların en üstüne konan platini. Bir beygirden başlar. Şu anki burada bulunan otuz beygire kadar var. Dalgıç sanayi cereyanlı ve ev cereyanlı olur. Trifaze ve monofaze diye geçer.
Samet! Bir hızlı yapıştırıcı ver bakayım. Hızlı yapıştırıcı.
Kademeler kuyunun e, debine göre, derinliğine göre e, mesela yedi kademe kırk metrede çeker. dokuz kademe Motor sanayi ise elli altmış metreye kadar çeker. on üç kademesi var, yirmi, yirmi yedi, otuz kademesi var. Kademe yükseldikçe boylar da yükselir böyle. Evet, şunlar da pis su dalgıçları. Evet, bu dalgıçların böyle şamandırası var. Şöyle şamandıra kalktı mı çalışmaya başlar. Böyle indiğimiz zaman durur. Bunlar da et makinesi. Kurbanda et çekmek için. Ev cereyanı, saray cereyanı olanlar var. Evet, bunlar da küçük, küçük dalgıçlar. iki inç boruların içine girer. iki inç, yani çap olarak e, ne demek iki inç? Aşağı yukarı beş nokta beş santim on iki milim diye geçer. İnç sayısı iki buçuk nokta altı olduğu için beş nokta on altı falan işte. on, beş, iki nokta altı, iki buçuk nokta altı, beş, evet beş on iki. beş santim on iki milim borunun içine bu dalgıç giriyor. Gördüğünüz gibi bu dalgıç ufak. Mini dalgıç. Bunlar tabi önceden piyasada yoktu. Bunlar yeni çıktı. Aşağı yukarı iki seneden beri falan var böyle ince dalgıç piyasada. Evet, bunlar da hidrofor motorların tankı büyük olanlar. Tank büyüdükçe, motor gücü büyüdükçe daha yukarıya basar, daha basınçlı olur. Üstündekiler de e, barını ölçer. Yani bunların hangisini kullanırsan kullan, içinde lastik olduğu için hepsine hava basmak lazım. Burada hava yeri var. Bu vidayı söküp hava basmak lazım. Burada ufak mazot pompaları var. Değişik değişik. Gördüğünüz gibi bak, ufak mazot çekmek için kamyoncular, tırcılar kullanır genelde. Deponuzda falan mazot varsa arabanıza deponuzdan yükleyebilirsiniz mazotu bu pompalar sayesinde. Evet, şurada tabanca, e, bu da havayla çalışır. Kompresöre bağlarsın, hava basıncıyla çalışır.
Evet, şu dışarıda görmüş olduğunuz elektrikli ilaç makinesi. Aşağı yukarı on beş yirmi metre ileriye basar. Üstünde İtalyan bir buçuk iki beygir motor var. Öbürü de hizar motoru. Odun kesmeye yarar. bin dört yüz motorlar daha iyi olur hizarlarda. iki beygir bin dört yüz olursa ev ceyranda daha randıman alınır. iki bin sekiz yüz olursa hızlı olur. Yalnız biraz yüklendiği zaman motor yanar. Onun için hizar motorlarında biz iki beygir bin dört yüz motorlar tavsiye ederiz. bin dört yüz biraz daha yavaş döner. Bunlar da ince kalem dalgıç. Görmüş olduğunuz gibi. Kademe büyüdükçe derin metraja indirip su çekebilirsiniz. Evet, bunlar farklı farklı. Bunlar da fan. Yukarıda görmüş olduklarınız. Bunun plastik olanı var, alüminyum olanı var, sarı olanı var, bakır olanı var, krom olarak, olarak var. Yani fanlar değişir. Bunlar da hidrofor motorlarının salyangoz tarafı. Bunları biz parça olarak satıyoruz. Neden? Kış günü donma yaptığı için, salyangozlar çabuk patladığı için onun için yedekte bulunduruyoruz. Genelde bu boğazdan patlıyor. Bir de bu tarafı patlıyor gördüğünüz gibi. Yukarıdakiler de dalgıçlarımızın panoları. Evet, bunlar hepsi fan. Dalgıçların içinde de böyle kademe kademe fanlar var. Ne kadar fan olursa o kadar metre e, der, derinden su çeker. Evet, bunlar da hidroforun e, otomatikleri, saatleri, otomatikleri. Hidroforun basıcı ayarını, her şeyini buradan ayarlanır.
Bu da otomatik el e, calaskalının kumandası. Şu şekil göstereyim. Aşağı yukarı, şu da açma kapama düğmesi. Bu da aşağı yukarı daireten bir kumanda. Evet, bunlar da termiklerimiz, dalgıçlarımızın e, panoya taktığımız termikler. Şu kolektörü. Koruma saatleri de olur içinde. Müşterinin isteğine göre koruma saati her şey ayarlanır. Bunlar da dalgıçların e, elektrik gelip gelmediğini, start stop düğmesi olduğu zaman, mesela örneğin şu panoda göstereyim, yukarıda start stop düğmesi var, bak yeşil, bir de kırmızı olan var. İki tane yeşil alt alta yanan şeylerde lambalar olur. Şu üsttekilerde pardon. Orada dalgıcın çalışıp çalışmadığı, sol tarafta arıza butonu var. Mesela arıza yandığı zaman dalgıçta bir arıza vardır. E, İlla ki ya panoda var bir sıkıntı, ya kolektör, ya termik ya da dalgıçta. Onun için e, öyle bir arızayı gördüğünüz zaman dalgıcı çalıştırmamanız lazım. İlla ki servisi aramanız lazım. Bunlar da sağ sol enversör. Şartel bunlar. Bunlar da kondansatör. Motorun gücüne göre, beygirine göre bu kondansatörden kullanılır. Bunların içinde yağ gibi bir şey var, sıvı halinde. Belli bir zaman durduğu zaman, kullanmadığın zaman kuruma yapar. Kuruduğu zaman motor çalışmaz. Evet, şöyle göstereyim. Bunlar değişir. Büyüklüğü, küçüklüğü değiştir, değişir. Kondansatörler ne işe yarar? Mesela daimi kondansatör var, daimi olmayan var. Mesela monofaze e, motorlarda kondansatör e, ev ceyranlı olanlarda genelde monofaze dediğimiz ev ceyranlı oluyor. Onlarda motorun kalkmasını sağlar. Daimi kondansatörler de sürekli çalıştırmak için kullanılır. Bunlar da dinamo motoru, su çekmeye yarar. Bunlar da ayrı ayrı kademe e, kademe değişir. Mesela kademesi yüksek oldu muydu? Motor e, beygir gücü yüksek oldu muydu? Ona göre su çeker. Evet, bunlar da hidroforda lastik dediğimiz hava e, basıldığı zaman bu lastikler şişer. Daha yeni göstermiş olduğumuz şu hidroforların içinde olur. Şu kırmızı olanlar gördünüz. Yukarıda beyazlar var. Bunların hepsinde bu lastiklerden olur. Tabi lastik hepsine göre değişir.
Evet, bunlar da farklı bir kademeli motor. Yani hepsinin kendine göre ayrı ayrı özelliği var. Kademeleri gör-, görüyorsunuz bak. E, kaç kademe bu? beş kademe. Yani kademe ne demektir? Her bir kademe suyun ileriye götürmesini, yani metrajının artmasını sağlar. Aynı bu kademeler dalgıçlarda da olur mesela. Kademeyi ne kadar yükseltirseniz o kadar dalgıç e, derinden suyu çeker. Bu, bunlar da suyu yüzeyden alır. Daha ileriki mesafeye, dağlık alanlarda daha iyi olur. Çok ileri bir mesafeye götürür. Yani bir kademe on metre götürse beş kademe elli metre ileriye suyu götürür. Örnek veriyorum. Hani kitapçığı açıp bakmak lazım. Hangi kademe e, kaç metrede ne yapar, e, ne kadar ileriye verir. Onları ölçüp ayarları var. Onlara göre halletmek lazım. Evet, bunlar da kademeli motor. Dikey böyle. Bunların e, birisi emiş, birisi çıkıştır. Birisi suyu çeker. Mesela örneğin alttaki suyu çeker, üstten e, suyu istediğiniz yere götürür. Yukarıda bunun e, bunlar arada bir havasını almak için şurada bir tapa var. Görmüş olduğunuz gibi sarı bir şey. Buradan havası alınır. Diğer hidrofor motorlarında da var o havasını alma şey. Yani bunu çoğu bilmiyor. Onun için e, havasını oradan almanız lazım. Bak mesela örneğin şu motorda hava buradan alınıyor. Burada sarı bir şey var bak gördüğünüz gibi. Bunun içine su doldurursun, burayı söktüğünüzde kapağı kapattığınızda havası alınır. Normal dalgıçlar hava yapmaz. Mesela bu dalgıçları kuyuya saldığınız zaman dinamo motor gibi değil. Bunlar asla hava yapmazlar. Panoya bastığınızda direkt su gelir zaten. Su gelmiyorsa ya e, borunuzda bir patlak vardır, delik vardır ya da şu platineler var. Suyun e, belli bir zaman durduğu zaman bunlar e, demir olduğu için belli bir zaman sonra çürür. Yani bu e, genelde ya boruda bir patlak vardır ya platinede vardır, şey, ilik borusunda vardır bir sıkıntı. Yani aşağı dalgıcın saldığınız yerde aynı şunun gibi olur. Dalgıca şuradan bağlanır, buradan boru geçer. Bu en üst tarafta durur. Aşağıda da aynı bunun gibi bir aparat bağlanır.
Evet, görmüş olduğunuz gibi envai çeşit dinamo motorları, hidrofor motorları. Bunlar hep marka marka. İtalya'nın var, İsrail'in var. Mesela Alorko İsrail'in, Coverco var İtalya'nın, Jet var İtalya'nın. Yalnız e, şu an e, çoğu ürünleri Çin yapıyor. Şunlarda yukarıdakiler de jeneratör. O jeneratörlerde mesela o jeneratörler benzinli. Kullanacağınız jeneratörler K V olarak değişir. Ne kadar K V yüksek olursa jeneratör boyu yükselir, gücü yükselir. Sizin kullanacağınız ürüne göre jeneratör kullanmanız lazım. Mesela bu kademe, bunların dökümleri, sarıları var. Bu da eti, domatesi, biberi kıymak için e, özel bir makine. Et ekmekçilerde, kasaba birebir olan bir makine bu. Envai çeşit ürünler var işte gördüğünüz gibi. En çok piyasada bulunan Alorko, Coverco, Inpo. Tabii yeni çıkan e, markalar da var. Bayağı şu an aklımda değil. Hepsini biliyordum ama şu an aklımda değil. Evet, şu karşıda görmüş olduğunuzda fan. Onların da mesela büyükleri küçükleri var. Kullanacağınız yere göre ebatları değişir. Motor gücü değişir. O fanın mesela şu büyüğü. En büyüğü şu mesela. Bunun normali var. Orta boyu var. Onun küçüğü var. Ya bunun plastik çeşitleri de var. Ee, bunlar değişir. Mesela şu dalgıçlar var mesela. Bu dalgıçlarda kendi fanı, her şey kendinde özel. Görmüş olduğunuz gibi. Daha fazla derinden çekmez yalnız. Mesela şunlar e, kırıcılı pis su motoru. Mesela besicilerin orada biriken pislikleri kırar, içindeki suyu alır, başka yere atar. Kırıcı motor daha iyi olur, daha güçlü olur.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bu motorlar arıza yaptığı zaman dalgıçlar, motorlar ayrıca atölyede sarılır. Şimdi önceden bütün e, motorlar bakırdı. Şimdi alüminyumları da çıkarttılar. Önceden kablolar hep bakırdı. Şimdi alüminyum karışımlı bakırlar yapmaya başladılar. Kablolar da öyle oldu. Tabi bakır olması daha iyi, daha güçlü olur. Tabi bu ürünlerin bazıları Çin, bazıları İstanbul malı. Mesela bu Star dediğimiz marka mesela İstanbul malı. Türk malı kendisi. Mesela şu, şu mesela Alorko'nun. Tekrar bu Hidrofor Star'ın İstanbul malı. Evet, şu Alorko'nun mesela. Alorko ürün olarak tabii ki biraz daha kaliteli. Yalnız fiyatları biraz yüksek. Evet, bunlar da el matkabı. Şunlar da flex. Markaya göre, kaliteye göre fiyatları çeşit çeşit değişiyor. Bunlar da hidroforun üzerine bağlanır. Ee, mesela iki çıkış yapabilirsin. Bazı yerlere bazı şeyleri bağlayabilirsin. Onun için mesela dalgıçta da olur bu. Mesela platenin üzerine dörtlü çıkış yapabilirsin. Mesela şu platnemiz. Bunun üzerine boruyu bağlarsın. Dörtlü çıkış yapabilirsin. Evet, görmüş olduğunuz gibi bütün çeşit ürünler var. Evet, şöyle bir de genel çekim yapayım. Görmüş olduğunuz gibi.